Rüyada siyah renk görmek ne anlama gelir? Rüyada siyah renk görmek itibara, ululuğa, şerefe delalet eder. Rüyada siyah renk dünya malına, büyüklerinizden ikram ve izzet görmeye delalet eder. Rüyada siyah renk görmek mala, kazanca da delalet eder. Rüyada siyah renk mala işaret eder. Bir insanın rüyasında siyah giymesi kazanca, zaman zaman da olumsuzluğa da işaret ettiği olur. Rüyada siyah renk görmek paraya, mala işaret eder. Rüyada siyah renk görmek zaman zaman ikiyüzlü insanların varlığına, şan ve şerefe ermeye delalet eder. Rüyada beyazın siyaha dönüşmesi ise beklediğiniz haberin olumlu manada gerçekleşmemesine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.